Burada çok modern bir kent yükselecek diye umutla birikimini götürüp oraya yatıran beyaz yakalı diyebileceğimiz kesim. Bir oturdular ki yan daire tavuk besliyor. Üst dairede her gün kavga oluyor. Torbacısı var, çorbacısı var. Kentsel dönüşüm döneminde boşaltılan evlerden çok da değerli eşyalar çıktı. Öyle aileler de var ama kavgalar oluyor, hırsızlıklar oluyor. Her gittiğinizde mutlaka bir sürü de olay oluyor. Oradan bir tezgah sahibi bana dedi ki, abla dedi aman ver gitsin. Ya dedim 14 yaşındaki çocuğa aman ne yani? Yok yok öyle değil o dedi. Sonra bana dedi ki bu korkunç bir hal aldı, biz bunlardan korkuyoruz dedi. Bunlar dedi silah taşıyorlar, bunlar dedi bıçak taşıyorlar dedi. Şimdi en değerli parçayı alsa sesimizi çıkaramıyoruz diyor. Fikirtepe'nin sosyolojisini kapsayan bir profildir bu. Mahallecilik yapmamak lazım burada.
Merhaba. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da dehşet uyandıran bir cinayet işlendi. Bir pazar yerinde bir çocuk çetesi 15 yaşındaki bir başka çocuğu bıçaklayarak ölümüne sebep oldu. 15 yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi, İtalyan ve Türk bir anne babanın çocuğu olan Minguzzi, hastanede verdiği yaşam mücadelesini birkaç gün sonra kaybetti. Bu olayın kendisi kadar olayın meydana geldiği yer, arka plan ve koşulları da elbette çok dikkat çekiciydi. Meslektaşım gazeteci Fatma Sibel Gürcihan geçtiğimiz günlerde bu bölgeye dair, olayın yaşandığı Fikirtepe'ye dair izlenimlerini, gözlemlerini paylaştığı bir sosyal medya paylaşımında bulundu ve bu da epey ilgi çekti sosyal medya ortamında. Şimdi Sibel Gürcihan konuğum, onunla bu olayı ve etrafını konuşacağız. Merhaba, çok teşekkür ederim geldiğin için.
Merhaba, ben teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Şimdi olay gerçekten tek başına çok kaygı uyandırıcı. Bir çocuğun olsun ya da olmasın baktığın zaman gayet tehlikesiz olduğunu addettiğin bir yerde, bir çarşı pazar ortamında bir çocuğun böyle vahşice öldürülmesi hakikaten dehşet uyandırıcı bir şey. Biz Fikirtepe'yi hep sorunlu kentsel dönüşüm bölgesi olarak biliyorduk. Sorunu da işte inşaatların bitirilememesi, teslim edilmemesi, orada bir trafik sorununa yol açması filan gibi boyutlarıyla biliyorduk.
Trafik sorunu çıktı falan.
Ama sen orada başka bir şeye dikkat çektin. Bu bölgenin geçmişten bugüne taşınan kriminal boyutuna dikkat çeken paylaşımda bulundun. Biraz anlatır mısın? Neye dayanıyor her şeyden önce bu gözlemlerin, bu paylaşımın?
Şimdi tabii acılar maalesef çok üst üste geliyor. Hepimizin yüreği neredeyse dayanmayacak noktada. İşte depremler, yangınlar, toplumun vicdanını çok derinden yaralıyor. Şimdi bu tip olaylarda standart bakış açıları var. İşte Kim yaptı, nasıl yaptı, vah vah ola giden, sonra gündemden düşen bir şey. Yani bunun arka planı da siyasi arka planlarına da bakılmaya çalışılıyor. Biraz böyle cepheleşerek de olsa. Orada da tabii ki doğru şeyler yakalanıyor. Fakat bunun sosyal boyutuna bakan gazetecilikte maalesef kalmamış. Ben onu fark ettim bu paylaşımı yaptıktan sonra. Yani yaklaşık 30.000 takipçili, çok da büyük sayılmayacak bir hesabım var benim. Ama böyle 5 milyon, 10 milyon görüntülenmeler falan oluyor bazen bu tip paylaşımlarda.
Hı hı.
Çok büyük ilgi görüyor. Ve ben o zaman şunu gördüm ki biz gazeteciler olarak burada da kendimizi belki eleştirmeliyiz. Eskiden kent muhabirleri vardı. İnsan portreleri falan yaparlardı.
Hı hı.
Bunlar manşet de olurdu. Şimdi bu tür bir gazetecilik kalmamış. İşin farklı boyutlarına bakmıyoruz. Ya cepheden siyasi eleştiri ya cepheden siyasi savunu şeklinde bakılıyor olaya. Ben o bölgede yaşadığım için, yani o bölge derken Kadıköy.
Hı hı.
Kadıköy'de oturuyorum ben. Kadıköy çok geniş bir alan tabii.
Hı hı.
Şimdi Fikirtepe dediğin gibi o çarpık kentleşme şeyiyle gündeme gelmiş bir yer. Çarpık kentleşme örneğiyle. Fakat bu sadece o boyutta kalmıyor.
Hı hı. Şimdi burası, şöyle ben de bir baktım. 1950 yılına kadar bir 5. Murat'ın Avcı Köşkü'nden başka hemen hiçbir yapının olmadığı bir bölgeyken 50'lerde Demokrat Parti'nin iş başına gelmesiyle birlikte başlayan iç göçle birlikte yoğun bir <clears throat> gecekondulaşma alanına dönüşen ve on yıllar boyunca bu şekilde kalan bir bölge. Sonra 2005'te burası kentsel dönüşüm alanı ilan ediliyor. Sonra sorunlu bir süreçten sonra bugün önemli bir bölümü tamamlanmış olan yüksek binalar tarafından işgal edilmiş bir bölge ya da işte binalarla doldurulmuş, işgal edilmiş değil ama doldurulmuş.
Hı hı.
Baktığın zaman da aslında insanın içini karartan bir bölge haline dönüşmüş bir yer. Ama sen diyorsun ki burası geçmişte Anadolu yakasının Kasımpaşa'sı olarak bilinen bir bölgeydi.
Hı hı.
Bu kıyaslamanın neye dayandığını biraz anlatır mısın?
Kadıköy dediğim gibi çok geniş, çok büyük bir semt Anadolu yakasında.
Hı hı.
Bunun sosyal ve ekonomik olarak ayrıştığı şeyler var, noktalar var. Fikirtepe'de böyle ola gelmiş bir yer.
Hı hı.
Yani önceden Kadıköy'ün en gecekondu mahallesi olarak biliniyor.
Hı hı.
Öyle olunca burada önce tek katlı, iki katlı izbe evler, suçlunun saklanabildiği zeminler yaratmış burası.
Hı hı.
Korundu hatta. Biraz da böyle bir dokunulmazlık oluşuyor bunların etrafında bir noktadan sonra. Polis falan da ilişmemeye başlıyor. Bu yeni bir şey değil.
Hı hı.
Derken burası rant alanı olarak dikkat çekmeye başlıyor. Burada aynı zamanda büyük bir fakirlik var. Burada büyük bir efendim sosyal, kültürel deformasyon var. Her şey var. Fakat o yönüyle hiçbir hükümetin dikkatini çekmiyor. Fakat bir noktadan sonra bir rant alanı olarak Kadıköy'ün bir güzide ve çok da aslında merkez önemli bir yeri Kadıköy'ün.
Hı hı.
Burası niye böyle bir alan olarak tutulsun ki diye inşaatçıların ve kentleşme üzerine kafa yoran siyasetçilerin ilgisini çekmeye başlıyor burası. Ve o iki katlı, bir katlı gecekonduların sonra bir de zemini mesela Kadıköy'de sağlam deprem bakımından güvenli zemin, efendim ana arterlerin, su yollarının falan kolay döşenebileceği alanlar bulmak da zor. O açıdan da elverişli görülüyor. Altyapı açısından da elverişli görülüyor burası.
Hı hı.
Ve böyle bir ilginin odağı oluyor. Ve derken bakılıyor ki eğer burada bir kentleşmeye, modern bir kentleşmeye gidilirse, tırnak içinde söyleyelim bu moderni, çok büyük bir şey çıkar.
Hı hı.
İşte moda deyimiyle rant çıkar.
Hı hı.
Öbür yandan da bir seçmen depoları da yaratmış oluruz.
Hı hı.
Yapılması biraz sorunlu oldu çünkü ilk çok büyük kent projelerinden birisiydi. Şimdi çok daha kolay ve daha hızlı yapıyorlar o tip şeyleri.
Hı hı.
O arada tabii bu kadar büyük bir şeyin yapılması da sorun oldu. Biz onları yaşadık. Gazeteciler olarak üstten gördük bunları.
Hı hı.
Bir de orada o gecekonduda yaşayan insanlar ne oldu? Bunlar havaya mı uçtu? Buharlandı mı? Ne oldu mesela? Onlar da şöyle oldular. Önemli bir kısmı paylarını aldılar. Arsalar genişti çoğu. Yani bahçeli mahçeli gecekondular.
Hı hı.
O işte bilmem 250-300 dairelik şeylerde, binalarda herkese bir dörder beşer daire düştü.
Hı hı.
Bunlar ki gidip simidi satacak da 3 simit satıp eve getirecek de öyle yaşayan insanlarken birdenbire böyle oldu.
Hı hı. Rantiye oldu.
Ha bazıları da kaybetti. Yani onlar da artık hiç hakkını arayamayacak işte yaşlı falan insanlar.
Ya da bölgenin kiracıları belki
Ya da kiracıları falan öyle kaybedenler de oldu. Ama doğrusu büyük bir çoğunluğun bu ranttan kendi payını fazlasıyla aldığını söyleyebiliriz.
aldı.
Şimdi burası böyle oldu fakat ne oldu? Oradaki kültür, sosyal altyapı, kültürel altyapı sadece üst katlara taşındı.
Hı hı. Hı hı.
O böyle camlı falan şeyleri tabii o insanlar aynı yaşam tarzı.
Gökdelenlerin üst katlarına taşındı. Aynı yaşam tarzı, aynı meşgaleler.
İşte burada çok modern bir kent yükselecek diye işte sevinçle, umutla birikimini götürüp oraya yatıran işte beyaz yakalı diyebileceğimiz kesim bir oturdular ki Yan daire tavuk besliyor.
Hı hı. Hı hı.
Üst dairede her gün kavga oluyor.
Hı hı.
Torbacısı var, çorbacısı var. Efendim dükkan açmış, evden kaçmış. Yani her tür insan bakıyor ki öyle bir yere gelmiş.
Hı hı. Hı hı.
Yani binayla iş bitmemiş. Oradaki sosyolojiyi yukarı çekmekten başka bir şey olmaz.
Hı hı.
Şimdi böyle derken bazı takipçilerden itirazlar geldi. Öyle deme. Fikirtepe'nin çok da köklü aileleri var diye.
Hı hı.
Doğrudur. Ben biraz bu eski işiyle falan da uğraştığım için, ikinci el sevdiğim için hakikaten o kentsel dönüşüm döneminde boşaltılan evlerden çok da değerli eşyalar çıktı.
Hı hı. Hı.
Öyle aileler de var ama ben bunun istisna olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Fikirtepe böyle bir zeminin üzerinde yükseldi.
Peki günlük hayatta pek çoğumuzun <clears throat> yolu oraya düşmüyor.
Evet.
Ama oraya ilgisini çeken bir unsur var. O da galiba orada kurulan antika pazarı ama aslında galiba pek de antika pazarı olmaktan çıkmış, biraz bit pazarına dönüştü diyor gözlemleyenler.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Öyle öyle. Evet.
İşte 15 yaşındaki Mattia'nın, Ahmet Mattia'nın <clears throat> ölüm sebebi de aslında buna duyduğu merak ve burada bulunmasıydı galiba, değil mi? Biraz o ortamdan bahseder misin?
Evet, şimdi orada aslında Kadıköy'ün tarihi kumaş pazarı diye geçen 126 yıllık bir pazar yeridir. Tarihi kumaş pazarı.
Hı hı.
Bu bir ara işte o şey tarafında, Kuş Dili denilen Söğüt, Fenerbahçe Stadı'na yakın bir yerde. Sonra orada trafik sorunu çıkıyor. Oradan kaldırılıyor. Söğütlü Çeşme tarafına alınıyor. Oradan geliyor işte şeye, Merdivenköy'e, E5'in kenarı falan filan derken en sonunda Kadıköy Hasanpaşa'da.
Hı hı.
Hasanpaşa'da Kadıköy merkez ile o kenar semtleri açıdan sınır bir bölgedir. Bulunan geniş bir alanla en sonunda bu tarihi kumaş pazarı buraya taşınıyor. Cuma günleri de buna şey ekleniyor. Sonra derken ikinci el, vintage ya da işte Avrupalıların flea, işte bit pazarı dedikleri öyle de bir kültürel bir şeyi var İstanbul'un.
Hı hı. Bit pazarı. Hı hı.
O ihtiyaç da var. Diyorlar cuma günleri de burayı böyle yapalım. Yaklaşık bir 15-20 senedir de cuma günleri orası ikinci el pazarı olarak kuruluyor.
Hı hı.
Pazar günleri de antika pazarı olarak kuruluyor. Ben 12 senedir o şeye düzenli gidiyorum. Cuma pazarına.
Hı hı.
Tamamen amatör bir merak. Şimdi orada burası 32.000 metrekarelik, 4500 tezgahın olduğu ve bir pazarda en az 100.000 kişinin ziyaret ettiği bir yer. Koskoca, ya bu büyüklükte ilçelerimiz bile yok bazen bizim.
Hı hı.
Her kesimden, her sosyal çevreden insanlar geliyor oraya. Benim yaklaşık 15 yıldır dikkatimi en çok çeken şeylerden birisi, Güvenliğin orada çok zayıf olmasıdır. Yani bu kadar geniş bir alanda polis göremezsiniz. Yani şimdi söylesek Sayın İçişleri Bakanı, canım olur mu bizim orada arkadaşlarımız var der ama böyle devriye gezen bir polis falan ya da aniden başınıza bir şey geldiğinde hemen müdahale edebilecek bir polis varlığı ben orada hiç göremedim. Bu ciddi bir zaaf çünkü kavgalar oluyor, hırsızlıklar oluyor. Her gittiğinizde mutlaka bir sürü de olay oluyor. Sonra işte şey yansıyor oraya. Hem Türkiye'nin hem İstanbul'un güncel profili oraya yansıyor. İşte diyelim ki nedir? En çok tartışılan konulardan biri Suriyeli, Afganlı göçü. İşte bu kontrol edilemeyen grupların, gerçi Avrupa yakasında daha çok sorun bu ama artık orada da var. Mesela onların yoğunlaşmasını gözledim. Bunlar artık tezgah falan da almaya başladılar. Orada öyle bir gelişme var. Son dönem yavrumuzun maalesef o acı şekilde öldürülmesinden önceki birkaç hafta içerisinde ben şeyi gözledim. Bir çocuk çeteleşmesi orada söz konusu. Şöyle 13-14 yani lise ile ortaokul yaş arası. Bunlar işte 7-8 kişilik gruplar halinde geliyorlar ve bunların okul çantaları falan var. Bazılarının okul üniforması var. Yani öyle sokakta kağıtçılık falan yapıp işte gelip orada suç işleyen öyle bir suçlu profili değil tam olarak. Yani bizim de çevremizde olabilecek ailelerin çocukları yani görünüm böyle. Şimdi ne yapıyor çeteleşip de bunlar? İşte tezgahlardan bir şeyler yürütüyorlar, çantalarına atıyorlar. İşte tezgah sahibi görürse bunları kovalıyor, göremezse gidiyor falan. İşte sigara falan istiyorlar yetişkinlerden. Sonra böyle birbirleriyle bir şey yapıyorlar, dalaşıyorlar, gürültü çıkarıyorlar, küfür ediyorlar bazen. Kadınlar kızıyor küfür etmeyin falan diye. Ama neticede ufak ufak rahatsız etmeye başlayan ve giderek de artan, yani sonra bunlar birbirleriyle falan da çatışmaya, kavga etmeye başladılar. Sigara istedi bir gün bir tanesi benden. Dedim ne yapacaksın, ne demek dedim ya, ben vermeyeceğim sana sigara migara, bu yaşta sigara mı içeceksin falan dedim. Oradan bir tezgah sahibi bana dedi ki, abla dedi aman ver gitsin dedi. Ya dedim 14 yaşındaki çocuğa aman ne yani? Yok yok öyle değil o dedi. Neyse çocuk uzaklaştı, sonra bana dedi ki bu korkunç bir hal aldı, biz bunlardan korkuyoruz dedi. Bunlar dedi silah taşıyorlar, bunlar dedi bıçak taşıyorlar dedi. Madde kullanıyorlar dedi. Önceden dedi biz tezgahtan bunlar bir şey yürütürdü. Çocuk derdik, göz göre göre yapıyorsa alırdık elinden ya da boş ver alsın derdik. Şimdi en değerli parçayı alsa sesimizi çıkaramıyoruz diyor.
Bıçakla yani şey yapar diyor yani. Dalgın, dalgın bir anında gelip o an bir şey yapamasa bile diyor, canına kastedebilir.
Tehdit ediyor yani, oradaki esnafı tehdit ediyor.
Biz açıkçası bu senin çocuk dediğin bu çeteden dedi, korkuyoruz dedi esnaf bana.
Bunlar peki o mahallenin, o bölgenin çocukları mı?
Şöyle, şimdi ona gelelim. Bunun Fikirtepe ile bağlantısına demin çizdiğimiz tabloyla. Şimdi tabii şeye itiraz edenler oldu. Fikirtepe dediğimiz o demin anlattığımız kent yapılaşma ve şey, işte o demin söylediğimiz o sosyal doku Hasanpaşa'dan zaten başlıyor. İşte hadi biraz daha ileri alayım. İbrahim Ağa semtinden Kadıköy'ün. Oradan ötesi zaten ya şeydir, koşu yoludur, modadır. Orayı ayıralım. Ama sorunlu bölge tırnak içinde oradan başlıyor. Fikirtepe'nin bittiği Medeniyet Üniversitesi'nin olduğu yere kadar uzayan bir bölge. Dolayısıyla Cuma pazarı hep oralarda kuruldu. Yeri değişti ama oranın İstanbul'un her yerinden gelen takipçisinin yanı sıra orada yaşayan insanların, semt insanının, mahalle sakininin de "Aa, hadi bizim mahalle şenlendi, Cuma pazarı kuruldu, salı pazarı kuruldu" diye bir sosyal alan olarak, bir canlandıran, yaşamı canlandıran bir şey olarak gördükleri bir yer. Dolayısıyla oraya gelen çocuklar da aslında onların çocukları. Yani o işte Fikirtepe'den inşaatlaşmadan sonra daire almış efendim ya da işte Hasan Paşa'nın kıyısında hala işte kentsel dönüşüme vermiş, müteahhite vermiş falan. Çevredeki ortaokullardan falan geliyorlar. Şimdi çok felaket bir durumda okulların durumu. Ben işte demin söyledim, Moda'da oturuyorum. Orada bile öyle liseler var ki, yani tamam Modalı kendi çocuğunu çekmiş, servise bindiriyor, özel okula gönderiyor falan ama Moda'da kurulu Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bazı lise ve ortaokullar inanılmaz bir şey yani. Ne polisin gücü yetiyor, ne öğretmenin gücü yetiyor. Uyuşturucu, kavga, her türlü şey her gün olay oluyor oralarda. Başka semtlerden gelen çocuklar hep.
Şimdi oradaki cazibeye kapılıp da gelen, dışarıdan gelen çocuklar var ve oranın sosyal ve ticari ortamın
Şimdi tabii. Tabii. Bunun beslediği de bir şey var tabii.
ama bölgenin çocuklarını da anladığım kadarıyla oraya çekiyor.
Tabii. Tabii bölgenin çocuğunu oraya çekiyor. Şimdi neticede 14 yaşında bir çocuk çeteleşecek kadar kendine güven kazanmış ama kalkıp da Şişli'ye falan gideyim demiyor. Yani orada ayağının altında bir alan varken okulundan kaçıyor.
Hı hı.
İşte pazarda arkadaşlarıyla takılıyor. Sonra da o bölgedeki evine gidiyor. Yani Fikirtepe'nin sosyolojisini kapsayan bir profildir bu. Böyle şeycilik, mahallecilik yapmamak lazım burada. Yani doğruyu söyleyeceksek. Ona biraz alınanlar olmuştu onun için yani böyle değil bizim çocuklarımız falan diye. Burada işte bu cuma tarif ettiğim bu pazarda çocuk da Ahmet İtalyan ismi neydi yavrunun?
Mattia.
Mattia. Bu da demek ki kültürlü bir ailenin bir çocuğu olarak böyle şeylere meraklı var.
Hı hı.
Öyle gençler de var. O da çok güzel mesela.
Hı hı.
Ve işte hepimizin okuduğu şekilde çocuk hiçbir şeyi olmadan, hiçbir hatta kendisine sataşıldığı halde onları idare etmeye çalışarak maalesef bu bataklık bir masum yavrumuzu geldi vurdu.
Ve özür dilediği halde değil mi? Hı.
Şimdi çok kötü bir çarpık kentleşme. İstanbul mahvoldu. İstanbul bitti. Bina, işte beton, beton döküldü İstanbul'un üstüne. Doğru. Fakat mesela yine Moda'ya dönecek olursam, Moda'nın da ben nasıl bir yerleşim olduğunu amatörce gözlemeye çalışıyorum kendimce. Moda aslında Levantenlerin kurduğu bir semt. Galata bankerleri Galata'da işlerine gidip evleri güvenli ve sessiz, doğası güzel bir yer olarak evlerini Moda'da yaptırıyorlar. Boş araziler o zaman onlar. Kayıklarla da işlerine gidip geliyorlar. Mesela Mühürdar Caddesi diye çok böyle çevreyi alan uzun ve geniş bir caddesi vardır. Tarihi belgelere baktığınızda orada sadece 7 tane çok güzel mücevher taşı gibi Levanten Köşkü. Koca Mühürdar Caddesi'nde arada bilmem kaç dönümlük bahçelerin olduğu, nadide ağaçların yurt dışından getirilip Hindistan'dan oradan buradan meyvelerin falan olduğu bahçelerden bir bakıyorsunuz yığma apartmanlar. Aman işte Moda'ya dokunmayın, Moda çok güzel. Peki bu Moda'yı kim bu hale getirdi? O Levanten köşklerini kim yok etti? Şimdiki iktidarlar yoktu o zaman. Aman yanlış anlaşılmasın. Bunlar tabii çok daha berbatını yaptılar ama biraz yani şeye inelim, köke inelim şimdi.
Hı hı. Şimdi ama Fikirtepe özeline geldiğimiz zaman orada nüfus profilinin çok fazla değişmeden sadece yaşadıkları mekanların değiştiğinden bahsediyorsunuz ve bu da hem işte yaşayanları hem çevreyi hem sonradan oraya taşınanları oradaki yüksek bloklara aldanıp da etkiliyor.
Tabii tabii. Öyle, evet, evet.
Çünkü orada bir modern yaşam bekliyorlar.
Tabii.
O cam kaplı binalara uygun bir yaşam beklenirken karşılarına başka bir yaşam biçimi çıkıyor.
Beklerken tabii tabii.
O dönüşüm öncesindeki hayat devam ediyor mu peki orada? Yani bu işte çocuk çetelerine falan sebep olan şey o ortam mı?
Tabii. Tabii tabii. Elbette tabii. O zemin besliyor zaten bunu. Şöyle, aynı şekilde muhakkak devam etmiyordur. Yani eski Fikirtepe'ye ben girmiş değilim. Fakat anlatılanları hala orada tek katlı yıktırmamış, direnmiş esnaf tipler falan vardır.
Hı hı.
Yani onlarla konuşurum. Ama onların da anlattığına göre orası Birebir yansımadıysa da çok benzer yansıdı. Ya mesela evinin altında çok affedersin arka bahçeye bir tane kulübe kurmuş, fuhuş yaptırıyor orada. Tamam mı?
Bu devam ediyor mu mesela şu an?
Ya bu devam edemez. Ama kötü kötü atölyeler var. Yani pürmüzle çalışıyor, saçma sapan bir şeyler yapıyor, hurda alıyor, onları eziyor, büküyor falan. Yani bu tarz şeyler. Şimdi bunu tabii ki apartmana taşıyamazsın.
Hı hı.
Taşımamışlar. Zaten dediğim gibi kiradan artık geçinmeye başladıkları için çoğu için gerek de kalmamış. Fakat o anlayış, o kafa yapısı, o yaşam biçimi hiç değişmemiş. Kavgalı, küfür eden aileler, ilgilenilmeyen çocuklar, efendime söyleyeyim, işte eğitim sıfır, okulları devlet terk etmiş, güvenlik alanını devlet terk etmiş orada. Herkes kendi kanununu uygulamaya, şey yapmaya başlamış. Bir de İstanbul'un küçük bir yerinden bahsediyoruz.
Bunun farklı şekillerdeki görünümleri çeşit çeşit biçimlerde çıkıyor karşımıza. Mesela işte Esenyurt dediğiniz yer hani dünyanın hemen her yerinden bütün göçmenlerin ve sığınmacıların yerleştiği bir yer olarak karşımıza çıkıyor. Burayla ilgili bir şey izlediğimiz, duyduğumuz zaman hayret ediyoruz. Aa, burası böyle bir yer miymiş diyoruz. Fikirtepe milyonlarca insanın her gün önünden geçtiği bir alan ama anlattığınız gibi bir geçmişe ve günümüzdeki gerçekliğe sahip. Ve zaman geçtikçe kendi suç ortamını da oluşturabiliyor.
Yaratıyor. Tabii.
Çünkü siz sadece eğer yüksek binaları dikmekle modernleşmenin geleceğini zannediyorsanız yanılıyorsunuz.
Aksine daha antimodern, daha vahşi bir şey geliyor.
Hayır ve tabana yayıldığını görüyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Çocukların bu işin içine girdiğini görüyoruz. Denetimsiz bir şekilde suça meyilli olduklarını ve suç işlediklerini görüyoruz. Bu da aslında bize bir uyarı zili çalması gereken, hatta çok geçmiş, geride kalmış uyarı zillerini duymadığımız anlamına geliyor.
Maalesef.
Ve çok üzücü bir şekilde duyduk bunu. Dileriz ki buna dair bir önlem alınmış olsun ya da alınıyor olsun. Belki kendini o pazar günlerinde gösterir, belki okul çevrelerinde gösterir ama çocuklara dair bir müdahalenin yapılması gerektiği anlaşılıyor anlattıklarınız.
Yani tabii, tabii. Ya kısmi iyileştirmeler ya da işte nokta dokunuşlar da mutlaka çok işe yarayacaktır. Şimdi muhakkak bu olaydan sonra artık orada bir polis görevlendirme tekrar kendi kendine gevşeyene kadar sorunlu noktalara çok daha dikkatli bakılması gerekiyor. Bunlar kamuya düşen tabii ki madde madde sıralanacak bir sürü yapılmayan, vatandaşın şikayette çok haklı olduğu, kamunun eksik bıraktığı çok noktalar var. Bize düşen de dediğim gibi biraz artık insana bakmaya çalışalım. Çok dışlayıcı yaklaşımlarımız var. Mesela geçen bir video gördüm ben rastgele. Çok hakikaten enteresandı. Kurye apartmandan iniyor, doğalgaz şeyini kapatıyor.
Hı.
Anahtarını. Şimdi kurye bunu niye yapar? Niye yaptığını ben bazı davranışları görünce bir fikrim olabiliyor. Yani anlıyorum, anlayış gösteriyorum, iyi yapmış anlamında değil. Niye yaptığına dair bir fikrim var.
Hı.
İşte bu tüp getiren, su getiren, bilmem şey getiren işte kuryelere bazen o kadar kötü davranıyor ki insanlar.
Hı. Hı.
Nerede kaldın, küfürden tutun, efendim kapı çarpmalar, bilmem neler.
Hı hı hı. O da kendince cezalandırıyor yani.
Ya bir hatırını sor, bazen de bir bahşiş ver, bir şey yap yani, tamam mı yani?
Hı. Hı.
Belki de hiç hak etmemiş insanlar, bilemiyorsun da tek tek. Çok baştan dışlayıcı bir yaklaşım var. Bu elit kesimde daha da çok var.
Hı.
Bu olaylar arttıkça bu yaklaşım daha da katılaşıyor. Ya bak bak bunlar, bunlar.
Hı. Hı.
Şimdi o çocuğumuzu katleden katildir bence. Bunun yaşı maşı yok şimdi, tamam mı?
Hı.
Ya işte çocuk 2 yıl yatar çıkar falan filan. Bunu da bir toplum vicdanı kabul etmiyor. Gerekirse yasal düzenleme yapılsın. Ceza neyse çeksin. İşin bu yönünü söylemek başka. Fakat o çocuğu yaratan ortamı görmeye, anlamaya ve doğru teşhisler koymaya başlamak başka.
Ortam.
Yoksa hepimiz tehlikedeyiz. İşte bir takipçim geçen bana mesaj atmış. Diyor ki ben 30 yıllık laborantım. Acil laborantıyım. 10 yıldır da bir kamu hastanesinde çalışıyorum. Önceden madde kullanımından, madde de bu sentetik madde çok yaygın yoksul kesimde.
Hı hı.
İşte madde kullanımından bize gelen vaka sayısı haftada 3 falan olurdu bundan 10 yıl önce. Şimdi günde yaklaşık 20 kişi geliyor ve bunların %80'inin pozitif çıkıyor şeyi, madde kullanımı.
Evet, bunun son derece yaygınlaştığını biliyoruz.
Ve bunlar kuaför, kurye, motokurye, yok bilmem, ya bir meslekleri bunun üzerinden şey yapmıyorum.
Hı hı.
Yani elbette o lütfen o anlaşılmasın.
Yapmamak da lazım tabii. Yani sonuçta karşımıza bu örnekler de çok sık çıkmıyor.
Hı hı.
Giderek de mesela kuryelerle ilgili bu tür şikayetlerin de azaldığını da söyleyebiliriz aslında. Çünkü hani eskiden kadınlara özellikle musallat olan bazı örnekler vardı. Bunlar da kamuoyunda çok faş oluyordu. Bu tür örnekleri ben yok olduğunu düşünmüyorum ama giderek kulağımıza daha az geldiğinde bir şekilde farkındayım yani.
Evet. Hayır, şey de var aksine, bu suçlanmanın altında kaldığı için daha dikkatli, daha insanca, daha işte yardımcı olmaya çalışan, tabii, öyle çocuklar da var.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı. Çünkü işletmeler de bunun sorumluluğunu taşıyorlar bir yerden sonra.
Tabii ki de onlar içlerinde çok cevher insanlar var.
Evet.
Onu da şey yapmamak lazım, o gençleri de.
Hı hı.
Fakat böyle biraz analiz yapmaya artık ihtiyacımız var hep beraber.
Çok sağ ol. Bu gözlemler hepimiz için kıymetli dediğin gibi, çünkü artık böyle sokak haberleri giderek azaldı.
Evet.
Biz yani yargıya, siyasete falan sıkışmış durumdayız.
Evet. Stüdyolarda yüksek siyaset yapılmaya başlandı.
Ekonomiye sıkışmış durumdayız ama sokaklarda çok dinamik Bazen de işte böyle olduğu gibi kontrolsüz bir hayat var.
Evet.
Bize buradan haber taşıyan muhabirlerin, gazetecilerin eksikliğini her geçen gün daha fazla hissediyoruz.
Tabii, maalesef.
Paylaşımın o nedenle çok önemliydi. Çok teşekkürler, çok sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.